يلي بتلعب بالمعايير، يلي بتلعب بالمعايير، يلي بتدعي الإرهاب، أفعالك كلها إرهاب، أفعالك كلها إرهاب. شعبي صامد ما بيلين، شعبي صامد ما بيلين. على انتفاضة وانتصار، انتفاضة وانتصار. من غزة طلع القرار، من غزة طلع القرار. انتفاضة وانتصار، انتفاضة وانتصار. فلسطين ما بترجع.
Filistin'e özgürlük! Filistin'e özgürlük!
Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail!
Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail!
Kerbela'da Hüseyin onlar. Şahitler, önder. Onlar direnişin onurlu çocukları. Onlar müjde dolu laleler. Onlar yetim bebeklerin şadının cevabıdırlar. Zalimler, hainler, zorbalar, bozguncular korksunlar. Nefretimizden, onurumuzdan ve şehadetimizden korksunlar.
Ne var ya?
Amca, amcacığım, amcacığım. Tamam, tamam. Ben yardım edeyim. Utanma söyle.
Hayır, ben
Utanma söyle.
Sürme elini. Sürme elini. Sen git, sen git.
Utanma.
Şehit olduk Kudüs kutlu miraca. Vazgeçmeyiz ondan hiçbir durumda. Müslümanın onuru Mescid-i Aksa. Aksa Sahra Kubbe-i Sahra. Aitsin sen tüm Müslümanlar.
Geleceğiz gün bugün, ötesi yok gün bugün, durmak yok.
Rabbim müjdesi bizleri bekler. Buna bayram ya.
Tamam. Tamam.
Bir sabah
Gelecek kardeş.
Ben imza veririm. Yedi de askerim var. Yedi oğlum var. <coughs> Ben askerde birinci nişanlıydım. Onları 100 tane öldürmeden ben ölmem. Evelallah ya Rabbi. Kahre perişan et onları.
Kıymetli büyükleri arkadaşlarım, eli kalem tutan bu davayı yazsın. Hitabeti güçlü olan bu davayı konuşsun. Herkes bir şey yapsın ama sessiz kalmasın. Ben küçücük ellerimle dualar ederken, elleri uzun olanlar güçten bahsetmesin.
Şu kabloları
Düşman sıvazlayanlar mazluma teselli sunmasın. Hiç düşündünüz mü İsrail neden hep ev vuruyor? Neden hep çocukları vuruyor?
Hanımefendi bak, kabloya basıyorsunuz.
Çocukları öldürüldüğünde insanların yaşamak için ümidi kalmıyor. Seni mutsuz ve savaştan vazgeçmiş, teslim olmuş hale getirmek için önce çocukları yok ediyorlar. Çocuk umuttur. Umudun öldürüldüğü bir yerde siz de yok olursunuz. İşte biz tam da bunun için Gazze'li kardeşlerimize umut olmak için buradayız. Bu kadar yüksek sese rağmen sağır olanlara karşı biz buradayız. İçimizde tutamadığımız öfkemiz için buradayız. Sizleri duyarsızlık belasından kurtarmak için buradayız.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Açılış konuşmasını yapmak üzere İstanbul Kadın Kolları Başkanı Zeynep Şule Rıdvanoğlu'nu sahneye davet ediyoruz.
Kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, bugün burada Filistinli kardeşlerimize destek olmak için bir araya geldik. Bugün Gazze'deki, Filistin'deki savaşın 50. günündeyiz. 50 gündür Gazze'de gökten bombalar yağıyor. Evler, camiler, okullar, fırınlar, hastaneler, ambulanslar, geçiş noktası diye gösterilen yerlerin üstüne bombalar yağıyor. İnsani yardım ulaştırılmasına izin verilmiyor. 50 günde 14.854 tane şehit var. Bu şehitlerin yaklaşık 6.000 tanesi çocuk, 4.000 tanesi kadın. Yani 15.000'e yakın şehidin 10.000'i çocuk ve kadın. Yani savunmasız ve silahsız, masum insanlar. O 50 gündür şehit edilen 10.000 tane insan. Bunlar 50 gündür insanlık dramını yaşarken uluslararası kuruluşlar sadece kınamakla meşgul. NATO, Birleşmiş Milletler, UNICEF, İslam İşbirliği Teşkilatı seyrediyor. Birleşmiş Milletler 50 günde 7 kere toplanıp dağılıyor, hiçbir şey olmuyor. Bunun yanında Müslüman ülkeler, İslam İşbirliği Teşkilatı bir kere toplanabiliyor ve sadece kınamaktan başka bir şey yapmıyor. Hükümetler, uluslararası kuruluşlar olanı biteni seyrederken tüm halklar ayakta, kendi idarecilerine seslenerek onları harekete geçirmeye çalışıyor. Sanatçısı, yaşamak istiyoruz, barış istiyoruz, ilaç istiyoruz, yiyecek istiyoruz, eğitim istiyoruz dediler. Biz bu çocuklarımızla beraber bu isteğe karşılık verdik ve biz de onlarla beraber haykırıyoruz ve onların sesini dünyaya duyurmaya çalışıyoruz. Bugünün sahiplerine, sözün sahiplerine bırakırken ilan edilen ateşkesin daimi, yapılan bu çalışmamızın hayırlara vesile olmasını, barışa vesile olmasını temenni ediyorum. Hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm.